Anadolu'da Bugün gazetesi 11. yaş gününü düzenlediği programla kutladı. Konya Valisi Vahdettin Özkan, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, belediye başkanları, oda başkanları ve basın mensuplarının katılımıyla gerçekleşen programa ilgi yoğundu. Verilen kokteylin ardından açıklamalarda bulunan ABK Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Baydar katılımcılara teşekkür etti.
2013 yılında başlamış olduğumuz bu yayın hayatına 11 yıl olmuş. Şöyle bir baktığım zaman hakikaten böyle zaman su gibi akıp geçmiş ama daha herhalde nice yayın hayatımız nice yıllar devam eder diye düşünüyorum. Tüm okuyucularımıza, misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Anadolu'da Bugün gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Erhan Dargeçit de okuyucularımızın desteğiyle büyümeye devam ediyoruz, dedi.
Tabii 11 yıl önce yayın hayatına başlayan bir gazeteydik. Şimdi biraz daha büyüdük. Hem gazetemiz var, hem internet sitemiz, hem web TV'miz. Biraz daha büyüdük ve büyümeye de devam ediyoruz. Gelişmeye devam ediyoruz. Konyalı hemşerilerimizin desteğiyle umarım daha iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz.